Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle 19 Nisan Pazartesi'den başlayıp 25 Nisan Pazar'a kadar ki ay takvimine göre bahçemizde, sağlığımız konusunda, işte ev işlerimizde neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız, onlarla ilgili bilgileri paylaşmaya çalışacağım ama az sonra. 19 Nisan Pazartesi büyüyen ay, Ay Yengeç Burcu'nda. Bugün diyete başlamak için uygun bir günde değiliz. Kilo almaya elverişli günler geldi çünkü. Saç kesmek, saçın uzamasını durdurup kırık ve kepeğe yol açabileceği için yine uygun değil. Kanama riskinin artıp iyileşme hızının yavaşladığı bu günler tıbbi operasyonlar için uygun değil. Bugün boyanan saçların boyası çok çabuk akar. Boya için yine uygun bir günde değiliz ama saçlarınıza bakım yapabilirsiniz. Hatta çok da iyi olur. Epilasyon yapmak tüyleri güçlendireceği için, çabuk da uzamasına neden olacağı için yine uygun bir günde değiliz. Manikür pedikür için de uygun günlerde değiliz. Güneş çarpması, cilt kuruluğu gibi risklerin yüksek olduğu günlerdeyiz. Yapraklı bitkileri ekmek için uygun, bitkileri sulamak için uygun bir gündeyiz. Çimlerin gürleşmesi için çimlerinizi biçmenize uygun bir gündeyiz. Yapraklarından faydalanılan şifalı otları toplamak, kurutmak için gün uygun değil maalesef. Çamaşır yıkamak için gayet uygun bir gün. Konserve yapmak içinse uygun bir günde değiliz. Yenileyici, güçlendirici masaj için uygun bir gün. Maske için uygun bir gün. Bugünlerde depolanan meyve ve sebzeler kötü olurlar, kısa zamanda bozulurlar. Havadaki nemin artışından dolayı eşyaları uzun süre havalandırmak, ahşap yüzeyleri suyla silmek doğru değil. Çünkü eşyalarınızın çabuk deforme olmasına neden olur. Eşyalarınız nem kokabilir. 20 Nisan Salı, yükselen ay. Ay sabah 9'dan sonra Yengeç Burcu'ndan Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Bahçede işler nasıl bir bakalım bakalım. Meyve veren ağaç ve bitkileri ekmek, dikmek için gayet uygun bir gündeyiz. Aşılama içinse uygun gündeyiz. Gübre yapmak bitkilerimizi yakabilir. Gübreleme yapmayalım lütfen. Dolayısıyla bugün gübre için uygun değil. Şifalı otları toplamak, kurutmak için uygun günde değiliz. Evde tamirat, tadilat işleri için gayet uygun bir gün. Genel ev temizliği için ideal bir gün. Kaşlarınızı gürleştirecek, işte küsen kaşlarınızı yeniden çıkartacak kaş bakımı yapmanız için gayet güzel bir gündeyiz.
Cildinizi yenileyici, leke giderici ve gençleştirici yüz maskesi için gayet uygun bir gün ama gece yatmadan önce yapmanızı öneriyoruz ki bütün gece aktif olarak çalışabilsin cildinizin üzerinde. Spora başlamak için yine uygun bir gündeyiz. Epilasyon yapmak tüyleri güçlendireceği ve çabuk uzamasına neden olacağı için uygun bir zaman değil. Saç boyamak için gayet ideal günlerdeyiz. Kanama riskinin bol olduğu bu günlerde ameliyatlar için uygun günlerde değiliz. Saçlarınızın daha çabuk uzamasını istiyorsanız saçlarınızı kestirmek için gayet uygun günlere girdik. Özellikle ve özellikle uyarıyorum burada. Bebeğinizin ilk saç kesimini eğer yapacaksanız ilk saç kesimi ayın Aslan Burcu'nda olduğu günlerde yapılırsa saçları gür ve de ileride kelliğini bile önleyebilecek güçte olacaktır. Bu kesimin 20 Nisan 10.30'dan 22 Nisan 13.30'a kadar yapılmasını öneriyoruz. Ve beyler için de bugün yapacağınız sakal tıraşı sakallarınızın kel nokta kalmadan gayet gür bir şekilde çıkmasını sağlayacaktır. Bahçe işlerimizde de yine salyangozla ve zararlılarla mücadelede uygun bir gündeyiz. Bu kötü misafirlerden, istemediğimiz misafirlerden kurtulmak için gayet keyifli bir gün. 21 Nisan Çarşamba, büyüyen ay, Ay Aslan Burcu'nda. Saç kestirmek için Ay Aslan Burcu'ndayken hala gayet ideal günlerdeyiz. Kanama riskimiz yüksek olduğu için tıbbi operasyonlardan kaçınıyoruz. Saçlarımızı boyamak için uygun bir gün, epilasyon için uygun bir günde değiliz. Spora başlamak için gayet uygun bir zaman. Cildimizle ilgili maske uygulamaları yapmak için uygun günde değiliz. Kaş bakımı yapılması gayet faydalı olacaktır. Efendim, bahçede her tür ekim, dikim yapmak için en uygun gündeyiz. Meyve veren ağaç ve bitkileri dikmek ve ekmek için gayet güzel bir gün. Ama gübrelemekten bugün kaçınıyoruz. Yapraklarından faydalanılan şifalı bitkileri toplamak ve kurutmak için uygun günde değiliz. Bitkilerinize, ağaçlarınıza aşılama yapmak için uygun bir gündür. Ev işlerimize gelirsek, evde tadilat, tamirat yapmak için uygun bir gündeyiz. Genel ev temizliği için de yine gayet uygun bir gündeyiz. Bahçe konusuna gene dönersek, meyve toplama ve dondurmak için de bugün uygun günler. Doğru dondurma zamanı veya hasat zamanı ürünün raf ömrünü uzatacağı için lezzetinin de ve de besleyici değerinin de iki kat daha fazla olmasını sağlar. Unutmayalım lütfen.
Evi uzun süre havalandırmak bugünlerde gayet iyi. Çünkü dışarıdan gelen tozlar kuru olacağı için toz alması da gayet kolay olacaktır. Bugün evde yapacağınız ekmek hamuru daha çok kabaracaktır ve çok daha güzel bir ekmek elde edeceksinizdir. Ütüye gelirsek ütü için uygun bir günde değiliz ama yıkadığınız çamaşırları astığınızda bugün daha az kırışıklık olur. Ve kötü alışkanlıklardan kurtulmak için de yeni ay ve sonrasındaki günler çok daha kolay günler olarak geçecektir. 22 Nisan Perşembe büyüyen ay. Ay 16'ya kadar Aslan Burcu'nda, sonra Başak Burcu'na geçecek. Bugün saçlarımızla başlayalım dilerseniz. Bugün yaptıracağınız perma ya da çektireceğiniz fön çok daha kalıcı olacaktır. İşte bukleleriniz daha uzun süre devam edebilecektir. Saç boyama bugünlerde gayet iyi sonuçlar verir. Saçınızı Aslan Burcu'nda kesmek saçınızın daha gür ve güçlü olmasını sağlar. Başak Burcu'nda kesmekse saçınızın daha hızlı büyümesini sağlar. Saç yıkamak için bugün son derece uygun bir gün. Bugün yıkanan saçlar kolay kolay yağlanmaz. Epilasyon için uygun bir günde değiliz. Cildinize yapacak maskeden gayet iyi sonuçlar alırsınız. Bahçe işlerine gelirsek 22 Nisan günü, yani bugün çit ve taş döşemek işlerinden lütfen uzak durun. Çünkü direklerin çürümesi ve taşların kısa süre sonra yerlerinde sallanmasını sağlayacaktır. Bu yüzden uzak duruyoruz. Yabani ot temizlemek için uygun bir günde değiliz. Her tür bitki ve ağaç için gübreleme bugün kesinlikle uygun değil. Meyve veren bitkileri çilek, işte patlıcan, domates, kabak, tahıllar, fasulye, bezelye, balkabağı gibi bitkileri, sebzeleri dikmek için gayet uygun bir gündeyiz. Şifalı bitkileri toplamak için uygun gündeyiz. Doğru zamanda toplanan bitkiler iyileştirici güçlerini maksimum gösterdikleri için bundan faydalanalım lütfen. Evimizdeki işlere gelirsek, işe yaramayan eşyalarınızdan kurtulmak ve dolaplarınızı da düzenlemek için bugün gayet güzel, çok ideal bir gündeyiz. 23 Nisan Cuma, 24 Nisan Cumartesi, büyüyen ay, Ay Başak Burcu'nda. 24 Nisan saat 19'dan sonra Ay Başak'tan Terazi Burcu'na geçecek. Kanama riskimizin yüksek olduğu günler, ameliyatlardan uzak durmaya çalışıyoruz. Saçları boyatmak için uygun bir gün. Epilasyon önerilmez. Bahçeyle ilgili yapmak istediğiniz her şey için gayet gayet uygun bir gündeyiz bugün. Kök bitkilerini ekmek için de uygun bir gündeyiz. Şifalı otları toplamak, kurutmak için ama uygun bir günde değiliz. Konserve yapmak için de uygun bir günde değiliz. Bugün saçınızı 1 santim bile olsa kestirmek saçlarınızın çabuk uzamasına ve de güçlenmesine neden olacaktır. Şiddetle öneriyoruz. Aromatik yağlarla yaptıracağınız masajdan en güzel faydayı bulacaksınız. Yine yenileyici, gençleştirici yüz maskesi uygulamak için gayet uygun bir gündeyiz. Evinizde işte detoks yapmanın tam günüdür. Gereksiz eşyalarınızdan kurtulmak, dolapları düzenlemek için uygun gündeyiz. Batık tırnak tedavisi için uygun gündeyiz. Manikür, pedikür için uygun günde değiliz. Bitkilerimizi gübrelemek için uygun bir günde değiliz. Biraz bekleyeceğiz. Zararlılarla mücadele için gayet uygun bir gün. Kompost konusuna gelirsek, kompostu kurmak için değil ama kompostumuza organikleri eklemek için gayet güzel bir gün. Ancak kompost yapmak için en iyi zaman aslında ayın küçüldüğü günler. Bu günlerde kompostumuza organik eklemeler yapabilirsiniz. Budama için uygun günlerde değiliz. Konserve de yapmıyoruz bugün. Evimize gelirsek ev temizliği için uygun bir günde değiliz. 25 Nisan Pazar, büyüyen ay, ay Terazi burcunda. Yıpranmış ve dökülen saçlara bakım yapmanın tam zamanı. Tıbbi operasyonlardan kanama riskimiz yüzünden kaçındığımız günlerdeyiz. Epilasyon yaptırmıyoruz, diş tedavisi yaptırmıyoruz. Detoks için gayet güzel bir gündeyiz. Çiçek ekmek için uygun bir gündeyiz ama çiçeklerimizi bugün sulamamalıyız. Elbette ki can sularını verebilirsiniz ektiğiniz takdirde. Gübreleme için uygun bir gündeyiz. Yapraklarından faydalanılan şifalı otları toplamak, kurutmak için uygun gündeyiz. Çünkü bugün işte toplanan ve kurutmaya başlanılan bitkiler nemden zarar görmezler, işte küflenmezler, çürümezler. Bu da başarılı olmasını sağlar kurutma işleminin. Budama ve odun kesmek için uygun günlerde değiliz. Aşılama da yapmayın lütfen. Ev konusuna gelirsek cam temizliği için gayet uygun bir gündeyiz ve genel ev temizliği için de bugün uygun bir gündeyiz. Saçları boyamak için uygun bir gün, yabani otları ayıklamak için küçülen ayı beklemek zorundayız. Zararlılarla mücadele etmek için yine uygun bir gündeyiz. Bugün hamur yapmaya çalışırsanız eğer ekmek yapacağınız hamur bugün 2 kat daha fazla kabaracak ve çok daha leziz olacaktır. Şimdiden afiyet olsun size diyelim. Bu haftaki ay takvimimiz burada bitti. Önümüzdeki hafta yeniden yeni bilgilerle neleri yapıp neleri yapmayacağımızla ilgili sizlerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın demeden önce abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi bahçeyle uğraşan, doğayı seven, işte arkadaşlarınızla paylaşmayı, ev işi yapmayı seven arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı, sağlığına, güzelliğine önem veren arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Hep birlikte büyüyelim, olur mu? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.